Hocalarımız söyledi. Ona göre 10 tane yumurta yerseniz bağırsaklarınız gider diyor hoca. Proteinden ölürsünüz. Sporcular 10-15 tane yumurta yiyor günlük. Hepsini öğrendik. Ama rapçi olarak çıkabilirim değil mi bundan sonra?
Evet, tabii ki. <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Duruşunda ve şeyinde böyle ayrıca kendisi de psikolojik danışman.
Evet, psikolojik danışman.
Yani aslında bir aile şirketi var. Orada da görev alıyorsun. Sessiz sakin içine kapanık insanlardan neler çıkıyor? Doğru mu?
Evet, yani ilginç yetenekleri var. Kimseyle paylaşmıyorlar. Bazı insanlar öyle.
Evet.
Onlara bir imkan sunulduğunda kendilerini gösterme şansları oluyor.
Ama çok başarılısın.
Evet, teşekkür ederim.
Bak gerçekten öyle, buraya o kadar çok değil mi? Rapçiler falan geldi. Bu İdo'nun arkadaşları, rap müzik yapanlar buna başka bir isim de söylüyorlar. Neyse ismi bilmiyorum. Tam rapte hip hopçılar diyorlar, rapçiler diyorlar.
Hip hop belki. Aynen.
Vallahi hepsinden daha başarılısın. Çok beğendim ben. Nasıl bir duygu televizyonda oğlunuzu izlemek?
Teşekkür ederim.
Çok onur verici, gurur verici.
Ne hissettiniz böyle anne baba olarak?
<laughs> Ay nasıl mutlu oldum.
<laughs> Ay ne güzel. Hocam siz?
İnanılmaz coştum. Kopil is the best, alayına rest.
Ya
Evde dinletiyor musun Furkan mesela
birçok
Evet, yeni yeni bir şarkı kaydettiğim zaman ilk onlara dinletiyorum.
yaptığın şarkıları?
Nasıl olmuş yorumlarını bekliyorum falan böyle.
Ya çok iyi.
Tabii.
Hocam evde de böyle eşofmanlarla oynuyor musunuz? Çok iyi olmuş, wow.
Oynuyoruz tabii. Hatta izin günümüzde ailecek Kopil'in şarkılarını açıyoruz.
Yaşasın. Oh.
Yollar o kadar hızlı akıyor ki.
Ama işte bu da yetenek, yetenek. Evde nasıl yapıyorsun be kardeşim sen bunları? Söz müziği yazıyor, işte tonlamaları yapıyor, okuyor, pes okudu çıkışları. O şarkıları söylemek bile zor, sözleri.
odası bir stüdyo.
Odası stüdyo.
Ben geleyim, geleyim kardeş.
Bekliyoruz en
Zaman,
Geleyim ben bir
yakını.
her zaman.
yeni yayın dönemine. <laughs> Süpersin ya. Furkan başka neler yapıyorsun?
Yani kendi çapımda işte resim falan çiziyorum. Dijital tasarımla uğraşıyorum.
Çok güzel.
Başka video edit falan yapıyorum.
Ama artık sana bir şey söyleyeceğim.
Ha,
Bir klip gerekiyor. Bak bir klip gerekiyor. Bu şarkıyı ben mesela bayıldım. Bu yeni bir şarkı değil mi?
evet, bir hafta falan oluyor çıkalı.
Ayşin hocam artık anne baba birazcık destek olacak. Bir klip istiyorum ben. Yeni yayın döneminde Furkan'ı kliple ağırlayacağım burada. Böyle değişik ateşler, sisler böyle <laughs> öndesin.
Sınırsız destek.
Allah neler var neler. Efendim yıllar boyunca zaten kendisi de hep böyle <clears throat> destek olmuştur. Hep desteğini görmüşümdür hem kamera arkasında hem kamera önünde. Çok kıymetlidir Ulukan Koç da benim güzel kardeşim. Şarkısı hazırsa Ulukan'ı da alıyoruz efendim canlı yayına.
Evet.
Haydi bakalım bırakıyorsun. Gel.
Bir türlü anlaşamıyoruz senle.
Söyle ne yapacağız biz böyle? Güzel yüzünü unutmak mı? Yoksa senle bir hayat mı? Hayat mı? Sen bu yağmurda ıslanmış gibisin. Üzülmeni istemem, üzülmeni istemem. Sen bu dünyada kaybolmuş gibisin. Üzülmeni istemem, üzülmeni istemem. Ellerinde kavrulmak mı? Yoksa sensiz bir rüya mı? Gözyaşlarını hissetmek mi? Yoksa ruhsuz bir hayat mı? Hayat mı? Sen bu yağmurda ıslanmış gibisin. Üzülmeni